Merhabalar. Bugün size Cat 3 konnektör telefon prizi takmayı göstereceğiz. Şimdi arkada port numaraları var. 1, 2, 3 ve 4. Bizim ihtiyacımız olan 2 ve 3 numara. Mavi beyaz kablo 3 numaraya. Diğer kablo ise 2 numaraya takıyoruz. Bu şekilde bir klipsimiz var. Bununla bağlantıyı sağlıyoruz. Ve ihtiyacımız olan da bunu buraya takmak oluyor. Bu şekilde. Teşekkürler.